Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde satıcılı bir gündü. Bugün de siyaset etkiliydi. Özgür Özel 12'de bir şeyler açıklayacağım diyordu. O çeşitli açıklamalarda bulundu. Piyasa zaten biraz gergin. Özellikle sabah bakın siyasetle alakalı kısmı şöyle aktardım. Hakan Fidan'ın da açıklamaları sertleşiyor. Suriye gündemi de yakından takip edilmeli dedik. Oradaki gündemde halihazırda böyle ciddi bir durulma vesaire imajı vermiyor. Onu da söylemekte fayda var. Piyasamızsa kritik dolar bazlı dirençlerine kadar geldi. Birkaç gündür endeksle alakalı tek kurduğumuz cümle 10.900 aşağısı kısa vadede biraz dikkat hattı ve yine kısa vadeli trade işlemlerinde biraz dikkat gerektiriyor. Endeksin yoksa şu an ana momentumunda bir bozulma söz konusu değil. Orası 10.600-10.700 arasındaki banttan geçiyor. Oralar kırılırsa o zaman deriz ki evet, endeks cephesi için satış baskısı başlıyor deriz. Onun dışında ekstra o cümleyi kurmaya gerek görmüyorum ama kısa vadede trade işlemleri yapıyorsanız 10.900 aşağısında dikkat edeceksiniz. Geri plana çekileceksiniz veyahut da işte Viop'ta kısa pozisyonlar vesaire buna benzer işler takip ediyorsanız o 10.900 önemliydi. Sabah anlattık, dün anlattık. Genel resim itibariyle hani baya baya bu konuyu irdelemeye çalıştık. Siyaset tarafı çok böyle hararetliydi, alevliydi. BOFA satışları ciddi anlamda etkili oldu. Yani bu yakın takip ettiğimiz sahalar o 10.900 mesela bir süredir muhafaza edilmeye gayret ediliyordu. O muhafaza karşımıza gelmedi. Yani mesela saatlik grafikleri göstereyim sizlere. Bir saatlik periyotlarla mesela şöyle bir bakın. Bakın şurada 10.900'ler çarpıyor, alım geliyor, çarpıyor, alım geliyor ve kırılıyor, aşağısına doğru geliyor biraz. Yani burada bu 10.900 piyasayı epey savunmaya çalıştı ama dediğim gibi teknik satışlardan ziyade işte siyaset çarpıntısı olmuş oldu. Buradaki çarpıntının temelinde tamamen siyaset var diyebilirim. Şöyle bir kısa vadede 1 saatlik periyotlarda mesela Süper Trend ve Kaufman'la baktığım zaman 1 saatlikte 10.900'ler aşağısında satış baskısı olabilir diyor. Mesela 2 saatlik periyotlara bakıyorum. 2 saatlik periyotlarda 10.900, 10.950 aşağısında satış baskısı gelebilir diyor. 4 saatlik periyotlara bakalım. 4 saatlik periyotlarda da 10.850 gibi seviyeler aşağısında kapanışlar tehlikelidir diyor. Yani burada hani biraz daha bu iş satış baskısı devam eder mi? Siyaset alevlenir. Suriye gündemleri daha alevli bir hale gelir. O zaman bir problem var deriz. Borsanın anlık olarak 10.824'lük bir kapanışı söz konusu. %1.15 negatif. Borsa İstanbul BIST 30 tarafı %1.26 negatif. Bankalarda satış var. Dikkatimi çeken hususlardan biri burası. Aselsan cephesinde biraz satışlar var. Sadece o endeks bazlı değildir. Rusya-Ukrayna savaşından gelişebilecek pozitif haber akışlarında tesiri vardır. Emlak konutta var. 18 lira 95 kuruşa kadar gerilemiş.
Burası için artık dikkat diyorduk. Bu 21-22'leri gördü. %80 %100'lük alana kadar geldi. Yine hani piyasada biraz daha o spekülatif hareket eden Sasa ve Hektaş tarafı nispeten pozitif görünüyor. Yine baktığım zaman ana resim itibariyle endeksin önemli şirketlerinin pek çoğu negatif bir görüntü içerisine girdi. Gerek Telekom olsun, gerek şöyle bir Telekom hariç yine Sabancı Holding bilançosu ciddi anlamda biraz borç artışı vardı. %500'lük bir borç artışı. %2 negatif. Yani öyle çok da ahım şahım bir negatif de değil. Tüpraş 160 liraya kadar geldi. Yani burada ana resimde piyasa biraz daha satış baskısıyla karşı karşıya kalabilir mi? Evet, kalabilir. Lakin, şimdi lakin kısmına bir gelelim. Velev ki siyaset cephesi biraz daha sakin durmaya devam ediyor. Bakın şuradaki band 10.700 ila şuradaki 10.570 diyor ama ben daha çok şu 10.600 merkezde takip ediyorum. Şu 10.600. Bu band 10.700 10.600 aşağı yönlü kırılmadıkça piyasaya ilişkin ciddi bir problemin varlığından söz etmiyoruz. Bakın şu siyah ortalamalar ve trend kırıldığından beridir bu trende yaklaşan her hareket tepkiyle sonuçlanmış. O nedenle burayı bu formatta izlemekte fayda görüyorum. Yani 10.600 10.700 bu hareketin önemli kale kısmıdır. Ama kısa vadede baskı buralara kadar gelebilir. Zaten sabah yayında da anlattık. Bir süredir borsa zorlanıyor diyoruz. Göstergelerde biraz bozulma ve yorgunluk emareleri var. Siyaset tarafı alevleniyor. Rusya-Ukrayna cephesinden biraz pozitif gelişme olursa reaksiyon alabiliriz. Ama şöyle bir 10.700'lere kadar bu piyasanın gelebilme potansiyelini not etmekte büyük fayda var. Öte yandan günlük periyotlarda wave trendde bir sat sinyali oluşmuştu. Bakın o da geliyor şimdi. Biraz daha böyle satış baskısı devam da edebilir. Kısa vadeli trendler geri planda olduğu için biraz daha bakın bu aşırılaşan bölgelere doğru gelmişti. Ama 10.900 üzeri tekrar biraz rahat nefes alma alanı olarak karşımıza gelecektir. Dolar bazlı endekse bakalım. Asıl şöyle bakın, dolar bazlı endeks beni rahatsız ediyordu. Şurada 271-272 dolarlar kritik alanlardı. Dolar bazlı takip etmeyi becerebilenler içinse şurada bakın dolar bazlı 20 günlük ve 200 günlük fiyat hareketli ortalamaları hala korunuyor. Yani bu bahsettiğim gibi 10.600, 10.700 buralar kıymetli alanlar. Oranın aşağısı artık bu iş bozuluyor diyebileceğimiz alan olur. Onun dışında halihazırda ana trend eğilimlerinde bozulma olmamakla beraber kısa vadeli görünümler biraz daha baskı gelme ihtimalini dışlamıyor. O zaman bu formatta izleyelim. Trade ediyorsanız kısa vadeli biraz tekrar normalleşme görmesini bekleyin veyahut da bu bahsettiğimiz desteklere doğru testler geliyor ve tekrar dönüş emaresi oluşuyorsa o zaman hamle yapın. Daha sağlıklı olur. Diğer türlü problem olur ve biraz da hani akıntıya karşı kürek çekiyormuşsunuz gibi olur. Hazır şu Rusya-Ukrayna gündemi de tekrar karşımıza gelecekken bunları bir izleyelim. Hazır siyaset biraz alevliyken, hazır Suriye'ye ilişkin mesajlar sert veriliyorken tabii ki biraz dikkatli olmakta ya da dikkatli davranın demekte bir beis yok. Özellikle traderlar için söylüyorum bunu. Mesela bugünün alıcı satıcı dengesine baktığım zaman kimler almış, kimler satmış. En iyi satıcı A1 Kapital görünüyor kurumsal bazda. Yine onu takip eden Garanti, onu takip eden BOFA. En iyi alıcı Tera ama Tera da kendi kağıtlarını aldığı için o da çok ciddi böyle ekstra olarak bir şey ifade etmiyor. Bu 271-272 dolar direnci gerçek anlamda baktığım zaman bu 271-270 dolar gerçek anlamda bir problem yaratmış piyasaya. Siyaset alevlenir, Rusya-Ukrayna'dan bir şey çıkmaz gibi işler meydana geliyorsa 10.600-10.700 aşağısında bu hareketin tekrar satış baskısıyla karşılaşma olasılığını masada tutmalısınız. Yani buna yakın dikkat edin. Elinizdeki şirketler BIST 100, BIST 30 hisseleri endeksten çok da bağımsız değildir. Eğer belirli bir spekülasyonu yoksa veya da kendisini yükselten önemli bir gerekçe yoksa. O yüzden buralara yakın dikkat edelim. Bu bahsettiğimiz seviyeler kıymetlidir. Kısa vadeli iş yapanlar bunları zaten bilmek zorundadır. Yoksa hani kör topal hisse senedini alıyorum, herhangi bir formatım yok. Aldıktan sonra çıkmak zorunda. Aynı bir ganyan gibi ya da bir iddia maç gibi öyle 90 dakika öyle bir periyot değil. Sabah 10'la akşam 6 arasında para kazanmak zorundayım. Şu hisseyi alacağım, o da gidecek. Gitmiyor mu, düşüyor mu? Geçmiş olsun, artık uzun vadeli yatırımcıyım. Böyle bakmamak lazım. Biraz bu işe profesyonel aparatlarda monte etmekte fayda var. Şimdilik bahsettiğim türden öyle piyasanın trendlerini bozan bir görüntü olması da bahsettiğim yerler aşağı yönlü geçiriyorsa evet öyle bir görüntü vardır. O zaman geri planda piyasayı izlemek daha sağlıklıdır deriz. Mutlaka bu formatı kendinize oturtun. Özel açıklamalarıydı, Suriye gündemiydi, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin beklentilerdi derken piyasa bugün baskılıydı. Bariz bir şekilde gördük. Yurt dışı endekslerde küçük şirketler baskılıydı. Fed'in 50 baz puanlık faiz indirimi masadan uçtu. 25 baz puan kaldı. Şu an piyasalar cephesinde ABD'de sert bir üfe verisi geldi. O rüzgar da bizi etkiledi ama biz zaten siyaset baskısı 272 dolar direnci derken bayağı tokat yiyorduk. Onun için buradaki tabloyu bu formatta izleyelim. Yarını da bu şekilde karşılayalım. Kısa vadeli iş yapanlar için tekrar tekrar söylediğim gibi 10.900 aşağısında tekrar biraz daha baskıyı işaret eden 10.700-10.600 kanallarını karşımıza getirebilecek potansiyeller vardır. Evet, bir de duyurum var. Sıfırdan profesyonel düzeye teknik analiz ve yatırım eğitimimiz bir paket, hatta yani iki paket sigara alamayacağınız bir fiyatta böyle %50, %60 gibi iskontolu bir hale getirdim.
19 Ağustos'a kadar geçerli eğitim seti indirim kodumuz video açıklamalarının üzerinde 19 Ağustos'a kadar geçerli yeni 2025 ileri düzey kurs %60 indirimli şeklinde var. Buradan 5 gün süre içerisinde böyle bir ihtiyacınız varsa katılım sağlayabilirsiniz. Ayrıca piyasayı benimle takip edebilir. Kritik eşikleri bol bol anlatmaya çalıştığım, nerelere dikkat edeceğimizi anlatmaya çalıştığım katıl formatlarından ekonomi topluluk örnek veriyorum. Bizim iletişim topluluğumuzun olduğu üyeliktir. Buraya katılım sağlayabilirsiniz. Bana sorularınız varsa, kişisel model portföyünüzün analiz edilmesi gerekiyorsa, elinizdeki format böyle biraz daha merak ettiğiniz soru cevaplar varsa al, sat, tut tavsiyesi içermeden bana sormuş olduğunuz o analizler, eğitim seti hediyesi gibi pek çok özellik birebir iletişimde benimle WhatsApp ya da Telegram üzerinden konuşma fırsatıyla mümkün. Buralarda biraz daha hani soru cevap faslı için kıymetli. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa buraya da katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.